İlk günden bugüne dokunuş sloganıyla hayatlara yön veren Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübümüz çıktığı bu ufuksal yolculukla da ulusal düzenlemede tüm genç kulüplere mihmandar olacak yeni çalışma ofisinin kapılarını şimdi sizlerle gençliğe ve geleceğe açıyor. Kurucusu, danışman Doçent Doktor Fırat Altınkaynak hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Büyümedik. Ama öyle bir hale geldik ki e, artık kendimiz bile büyümenin hızına yetişemiyoruz. Ben çok konuşmayacağım. Neden diyeceksiniz? E, ben sadece bu e, hoş geldiniz demek için kürsüye çıktım. Ben bunu sektörde de sürekli söylüyorum. Ben ekibimden çok daha başarısızım. E, bunu söylemekten de gocunmuyorum, utanmıyorum, her yerde söylüyorum. Ben yüksek lisans yaparken Sakarya Sebze halinde hammaldım. Onlar bugün banka bölge müdürleriyle, bankaların İ K müdürleriyle, Ticaret Sanayi Odası başkanlarıyla, İhracatçılar Birliği başkanlarıyla e, çok rahat sohbet edip, çok ber- e, beraber projeler imzalayıp e, zirvelere, e, zirvelerin yönetimi adına bu süreçleri yönetiyorlar. E, aylarında, bahar döneminde yapacağımız aktivasyonları anlatmak üzere biraz sonra kendileri kürsüye çıkacaklar neler. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Kulübümüzün tanıtımını ve e, ekibimi tanıtmadan önce e, bir şeyler söylemek istiyorum. Bizleri buralara taşıyan, duygulandım biraz, kusura bakmayın. Bizi biz yapan, bizim kulübümüzün sloganı dokunuş, hepimizin hayatına dokunan gençler için gece gündüz demeden, e, hiçbir maddi getirisi olmadan, çok duygulandım, kusura bakmayın. E, kurucu danışmanımız Sayın Doçent Doktor Fırat Altınkaynak hocamıza gönülden teşekkür ediyoruz. İstiyoruz. Kulübümüz adına bunu ben takdim etmek istiyorum.
Ee, teşekkür ederim. Ee, okuyabilir miyim?
Tabii ki de.
Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübü'nün kuruluşuna öncülük eden, bilgisi, tecrübesi ve yol göstericiliğiyle her öğrencinin yoluna ışık olan, desteğini ve inancını bizlerden hiçbir zaman esirgemeyen değerli danışman hocamıza emeği, katkıları ve ilhamı için yürekten teşekkür ve ediyoruz ve minnettarlığımızı sunarız. Müdürü beni aradı genel merkezden. Değil mi?
Geçen ticari bankacılık panelinde plaket takdim etmiştik. Ne dediler biliyor musunuz? Dediler ki e, plaketler genel merkez tarafından o kadar beğenildi ki biz de bütün şubelere aynı plaketten yaptırmak istiyoruz. Aynı renk imajını vermek istiyoruz. E, nerede yaptırdınız? Operasyonel olarak bu istihbaratı bizle paylaşır mısınız dediler. E, bunu dedim kulübümüzün bir operasyon koordinatörlüğü yönetim kuruluyla konuşalım. beş dakika içinde size geri dönüş yapayım dedim. Ve e, çok sağ olsun çok anlayışla karşıladı ve e, istihbaratı paylaştık. E, bu kulübün ne kadar kurumsal çalıştığını, ne kadar stratejik sektörde e, işlere imza attığının bir göstergesidir.
Her şeyimizi organize eden bütün o paneller, zirveler, söyleşiler, çok büyük emeği var. O kadar e, elimiz ayağımız ki kendisi olmasa hiçbir şey yapamayacağız. Her şeyimizi organize ediyor sağ olsun. Onlara minnettarız gerçekten.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
E, kıymetli katılımcılar, bunu söylemeden geçmeyeceğim. Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübü, Atatürk Üniversitesi Kurumsal İletişim düzenlediği hiçbir panelde, zirvede, açılışta, e, en küçük aktivasyonda bile, en küçüğünden en büyüğüne kadar, e, üniversitemizin bir kulübü tabii ki ama üniversitenin kurumsal iletişim direktörlüğünden ve marka yönetiminden hiç destek almıyor çizimlerde. Bütün şu gördüğünüz görseller için dizaynı, logoların tasarımı, e, içerideki tabelalara da dikkatli bakmanızı istiyorum. Hepsini bu iki kardeşim çiziyor. Hepiniz ikisini de yürekten alkışlıyorum. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bizi tek bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyor ve sevgiyle saygıyla sizi selamlıyorum. Ee, kulübümüz her geçen gün daha da büyüyor. Her geçen gün daha büyük zirvelerin, ulusal zirvelerin altına imza atıyoruz. Ee, bu kapsamda e, sırayla tarih tarih genellikle kulübümüz olarak her ay bir zirveye dokunmaya çalışıyoruz. E, fakat yılın başı, dönemin başı zirvesi de Denetleme Kurulu Başkanı olarak e, ben anlatacağım size. E, efendim çok vaktinizi almadan, vakitleriniz e, bizim için çok kıymetli. Size ufak bir zirvemizden bahsedeyim. yirmi altı Mart ve yirmi yedi Mart e, Erzurum merkezde düzenleyeceğimiz İş Dünyası Öğrenci Buluşmaları, Muhasebe Denetim ve İş Dünyası'nı ele alacağız. Muhasebe Denetim Panelinde e, finansal denetim alanında damga vurmuş iki isim, Doktor Masum Türker ve Profesör Doktor Selahattin Karapınar e, beyefendiler.
Oltu Meslek Yüksekokulu Müdürümüz e, Profesör Doktor Zekeriya Akkuş hocamızı e, lütfen buraya kurdele kesmek için önce davet edeyim. E, şimdi kardeşimize verdik onu. Ömer Bilen hocamız, doktor öğretim üyesi Ömer Bilen hocamız. Buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Kart vizitleri, her şey hazır. Bunlar Mart zirvesinin zaten yazıyor, yükleniyor. Mart'ta da Oltu fakülteye getireceğiz. Peri bacalarını falan gezdireceğiz. Meslek yüksekokulu'nu gezdireceğiz hocam. İki tane slogan var. Alttaki dokunuş kulübümüzün sloganı. Şöyle e,
İşte ediyorsun abi.
Nasıl konuşacağım onu bilmiyorum ki. Merhaba, iyi günler.
çocuk gibi.
Ben Kurumsal İletişim Direktörü Selma Okumuş. Buyurun efendim.
Telefonla konuş. Televizyon.
Ben Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübümüzün Yönetim Kurulu Başkanıyım. İsmim Yeliz Can Özel. İki yıl önce hayata geçirmiş olduğumuz Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübümüz, Kurumsal İletişim Direktörlüğü, Operasyon Koordinatörlüğü, Bilişim ve Reklam Koordinatörlüğü, Bütçe Daire Başkanlığı, Denetim Kurulu Başkanlığı olmak üzere beş e, farklı departman ile faaliyetlerini sürdürmektedir.
Aslında ben üniversiteye geldiğimi düşünmüştüm. Meğerse ben sektörün kalbine gelmişim. Ben Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübü'nün operasyon koordinatörüyüm. İsmim Aleyna Demir. Her ulusal zirvede bin sekiz yüz ve iki bin iki yüz farklı operasyonel, operasyonel dokunuşa kulüp olarak imza atmaktayız.
Sektör Öğrenci İşbirliği Kulübümüzün Bütçe Daire Başkanıyım. İsmim Meryem Bingöl. Ulusal çapta İş Dünyası Öğrenci Buluşmaları adına çok büyük zirveleri bütçeliyoruz. Daha üçüncü sınıftayken böyle büyük zirvelerin altına imza atmak, strateji geliştirmek, iş dünyasından teklifler almamıza neden oluyor. Artık sektör bizi değil, biz sektörü seçiyoruz.